Sıcaklığın artmasıyla beraber yağışların azalması Van Gölü'ndeki su kaybını artırdı. Balıkçı limanında suyun sığlaşması nedeniyle tekneler limana giremedi.
Dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü de küresel iklim değişikliğinden etkilendi. Suyun çekilmesinden dolayı balıkçı tekneleri limana yanaşamadı.
İçeri giremiyoruz doğrusu, yani bütün ızdıraplar peş peşe geldiler.
Sıcaklıkların artmasıyla beraber yağışların azalması Van Gölü'ndeki su kaybını artırdı. Suyun çekilmesiyle birlikte balıkçı limanındaki seviye düştü. Limanın içerisindeki tekneler kullanılamaz hale geldi. sekiz balıkçı teknesi ise limana giremedi.
Şu anda balıkçılar limana giremedi. Teknelerini geceleri burada bırakıyorlar. Yani çıkacak olan bir fırtınada bu teknelerin hepsi hasar görecek.
Balıkçıların yaşadığı olumsuzluk göldeki su kaybını bir kez daha gözler önüne serdi.